Herkese merhaba. <laughs> Yeni videoya hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Umarım şu anda kamera çekiyordur. Ben daha buna alışamadım arkadaşlar. Beni mazur görün. Ah, yeni videoya hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Bugün günlerden cumartesi. Ben kamerayla çekim yapmaya başlıyorum. Artık minicik bir GoPro kameram <laughs> var artık. Çok kullanışlı bir cihaz aslında ama ben daha yeni yeni alışıyorum kameraya. Eee Şöyle yapacağız. Bugün cumartesi, bizim yarın misafirlerimiz geliyor. Ee, o yüzden e, ben bugünden açılış yaptım. Yarın çok büyük ihtimalle çekim yapamayacağım. Ee, şu anda kameram bir parazitlenme yapıyor galiba. Ee, onu çözemiyorum. Ancak e, montajda gürültü giderme yaparız. Yaparız. O şekilde e, bu gider diye düşünüyorum. Şimdi ben tekrar kaydetmiş mi diye bir hafıza kartını takıp bakacağım. Ondan sonrasında kameranın şarjı dolu gözüküyor. Ama dolu mu boş mu bilmiyorum. Biraz şarj edeceğim. Ondan sonra yarına hazırlanacağız bakalım. Şimdi ben videoların bir kısmını aktardım. Bir kısmını aktarmadım. Bilerek bekliyorum çünkü. Hepsini toplu bir şekilde aktarayım vlogu sonlandırdığımda diye düşündüm. Ee, şimdi bir kısmı kamerayla çekilir, bir kısmı telefonla çekilir arkadaşlar. Bu şekilde gideriz. Hep kamera, hep kamerada. Hani ben zaten bilgisayardan almaktan şu an hafıza kartından alıp da montaja göndermeye çok zorlanıyorum. Ee, öyle söyleyeyim. Tekrar elime aldım. Çok zorlanıyorum. Zorlandığım için de bu şekilde ilerlesin istiyorum. Bakın size şunu gösterecektim değil mi? Bakın şu şekilde oldu. Şeyim. Elim. Elime şey yaptım. Çizdim az önce. Bakın şey çizdi. Böyle. Parmağıma ufak bir çizik açtı. Böyle bu şekilde. Başladı galiba. Ee, şöyle söyleyeyim. Ben bu videoyu e, hemen yayına verir miyim yoksa bazı şeylerin ya, yayınına yani yoluna girmesini mi beklerim bilmiyorum. Belki de bir şeylerin yoluna girmesini bekley- bekleyip e, o şekilde açacağım yayına. Şu anda birazcık kameranın özelliklerinden ben size bahsedeyim arkadaşlar. Çekiyorum ediyorum ama e, şu anda bunun e, otuz iki gigabayt hafıza kartı var. E, çok küçücük minicik bir şey. Avcunuza sığabiliyor yani. Kolaylıkla sığabiliyor avcunuza. E, bir su geçirmez kılıfıyla geliyor.
Ee, şöyle küçücük bir şeyi var. Lensi var önünde. Kaydedebiliyor. Şu aktif e, zoom özelliği falan hiçbiri bunda yok. Gece görüşü falan yok. Su altı çekimi yapabiliyoruz. O da kılıfıyla. Bilmiyorum ne kadar yapılabilir, ne kadar güvenlidir. Ben belki yap, yani bozulmasını istemediğim için belki yapmayabilirim, bilmiyorum. Ee, yani şu anda bu benim işimi çok şükür ki görüyor. Ee, ben daha ne isteyeyim ki, öyle pahalı bir cihazla da benim gözüm yok. Bu benim işimi görüyor mu? Görüyor. Daha ne isterim ki? Yani bana şimdi bu yeterli yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ee, sadece e, bir saat dayanıyor şarjı. üç saatte şarj oluyor. Bir saatte şarjı dayanıyor. Ama ben çok aktif kullanmadığım için bana iki üç günde yetiyor yani. Bizde durumlar şimdilik bu şekilde. Şimdilik kapatayım. Daha sonra görüşelim bakalım. Arkadaşlar ben bugün güya çekmeceyi düzenleyecektim. Ona yeltendiydim. Ee, şuradaki şeyleri, fazlalıkları falan hep ben bütün malzemelerimi bu çekmeceye aldım koydum. Ee, burada benim eski bozuk olan kameramda falan da işte burada, o da burada bakın. O da burada duruyor. O onu atmak istemiyorum. O mutlaka bir şeyde bir yerde kullanılır da. Ama nasıl kullanacağız? Nerede kullanacağız? Belki yaptırılır hani bir kameracı çıkar onu yapar. Aa, belki kullanılır ama hani bilmiyorum kullanılabilir mi? Ee, kullanılırsa hani çok da iyi olacak, çok da güzel olacak. Onu, onu düzenleyeyim diyorum. Hem de bir yandan ufak ufak çekim yapayım. Ee, tripodum yok. Küçük kamera tripodum yok. O yüzden şöyle yapacağım onu. Şunlar şöyle gelse. Burası da çok dolu. Hepsini tek tek boşaltacağım herhalde düzeltmek için. Çünkü aradığımızı bulamıyoruz burada. Bu var. Aa, kulaklık çıktı bir tane. Bakayım. Ben bunu kullanırım. Ben şunları bir hale yola koyayım da öyle açayım. Heh, bir türlü başlatamıyorum ha. Kameraya alıştım artık arkadaşlar. Yavaştan yavaştan başlıyor. Başlatıyorum da bir yandan şey yapacağım ben şimdi. Bilgisayara bakacağım. Bakıyorum da. Ee, şeye bakacağım bilgisayarda. Şimdi Bulabilirsem. Hah. İş yapılacak. Ee, onun için biraz fotoğraflar falan var. Onları göndereceğim. Açılsın da bakacağız oraya şimdi. Şimdi ben biraz sonra çekmeceyi düzenleyeceğim dediğim gibi. O sırada da çekim alabilirsem. Bilgisayarım açılmıyor. Açıldı. Şimdi bağlanıyor diyor. İnternet yok. Güzel. Evde internet yok. Müthiş. Evde internet yok. Neyse. Bakacağız ona. Şimdi. Önce ne yapacağız biliyor musunuz? Şu çekmeceyi alacağız. Komple bir şekilde boşaltacağız. Boşaltacağız. Oradan sonra da şey yapacağız. Şöyle yere oturayım da daha rahat olsun. Oradan sonra hepsini boşaltacağız ya. Şöyle koydum kamerayı. Boşalttıktan sonra hepsini tekrar ben sıralayacağım. Sıraya koyacağım. Sen niye bunun içine giriyorsun? Çık. Aa. Önce şu kutu. Kameranın kutusu. Bu çantanın burada ne işi var Allah rızası için ya? Çık. Aa, bir gözlük var. Bunu ben kullanırım. Geç. Kılıflar var böyle. Ay dur ama kırılmasın. Bu gereksiz şeyleri tutmaya gerek yok. At. Bunlar atılacak. Ben bunu kullanıyorum kamera olarak. Çalışmıyor ama. Bunu da atarız. Ee, sanıyorum bu. Bu mu kameranın şarjı? Herhalde bu. Kameranın şarjı. Benim eski kullandığım kameram. Evet. Kameranın şarjı bu galiba. Evet, ikisinden biri. Bunun adaptörünü bulayım ben. Benim J B L'imin kablosu. Kitaplarım. Atılanları var ya, buradan sıkacağım. Mikrofon ayaklığı falan var burada. Burada bir kablo var. Bakayım ne? Bakayım. Ah, ah, iPhone ucu. Bir dakika durduracağım arkadaşlar. Anne! Bir gelir misin?
Şimdi yapacağımız şeyi söylüyorum arkadaşlar. Öncesinde şöyle yapacağım diyorum. Şu büyükler var ya, büyük havaleler, tripodlar, bilmem neler. Şöyle yapacağız. Şunları şuradan çıkaracağım önce. Bu da bir kutu. Burada da bunun içinde de benim neyim var bakayım. Ben böyle bazen bunları kutulara saklıyorum ama tırnağım yok. Açamadım, bir dakika. Heh. Ha, gözlük varmış içinde. Geçin. Daha ben bunu aldım, kullanmadım hiç. Ben diyorum ki önce şöyle yapalım. Şu mikrofonu hayatımda çıkaralım. Önce şöyle yapalım. Alta kabloları yerleştirelim. Ee, sonrasında üste böyle büyük olabilecek şeyleri e, koyalım, yerleştirelim. Çok mantıklı olur. Kabloları koyuyorum ya. Şöyle başlayacağım. Şöyle en büyük bir tane koyayım. Tamam, çoraplar da çıkıyor buradan ya. Benim eşya malzememin içinde çorap ne arıyor? Hop. Sonrasında şunu şuraya diğer kamerayı. Ay kırma telefon. Sen bazen bana lazım olursun, ne kadar dur, seni küçükler arasında alalım. Hmm, şu an kamera çekmiyorsa var ya, benim bu çektiklerim boşa gidecek. Sen de ben şöyle yapalım. Şunu da bunu da böyle koyalım üstüne. Bu atılacak. Bunu geçiniz. Bunu şöyle yapalım. Böyle koydum ben bunu da. Kameram inşallah çekiyordur var ya. Çekmiyorsa. Bu kılıfı da şöyle şununla şöyle attım mı? Bunu böyle gözlüğü de koyacağım. Heh. Şimdi ilk levhale bitiyor. İlk kalıyor. Sonrasında sonra kalıyor kameranın kutusunu yerleştireceğiz buraya. Şunu şöyle alalım mı? Bunda eşyalar var arkadaşlar. Kameranın eşyaları duruyor. Onu da ha, şu şekilde yapıp kapatıyorum. Çok güzel oldu bence. Çok mantıklı oldu. Daha kullanışlı oldu. Ee, bilmiyorum ne kadar oldu. Şimdi montaja gönderdikten sonra ben bunlara bakacağım. Eğer on dakikayı geçtiyse birazdan kameramı açıp veda edeceğim. Ya arkadaşlar ben anlamıyorum, anlam veremiyorum. Bu çantanın burada işi ne ya? Bu ne ya? Bunu dolaba şöyle. Şu şekilde. Heh, yerleştir şöyle. Uy. Bu nedir? Ah, seni atılacağım. Senin işin yoktu burada. Atacağız bunu. Yani böyle kısaca kısaca düzenlemiş olduk bu şekilde. Hem de ben de çekmiş oldum. Çekim yapmış oldum. Ee, <sighs> Şimdilik kamerayı kapatıyorum bakın.
Evet, kameradan değil de kapanışı telefondan yapmak istedim. Kamerayı tekrar çıkarıp da e, montaja gönderdim çünkü görüntüleri. Şimdi tekrar e, kapanış eklenecek. Tekrardan formatı dönüştürmek e, zor olmasın diyerekten kapanışı bu şekilde yapayım istedim. Umarım beni buraya kadar keyifle e, dinlemişsinizdir. Umarım ki videolarda <clears throat> görüntü yoktur. Başarılı bir şekilde karartmış olabildiğimizi <laughs> düşünüyorum. Beni buraya kadar keyifli izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Beni Zühre Şengül iki bin yirmi iki Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Bay bay.